Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte şans bloğu videosuna geldim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, şans bloğu videosuna, videosuna hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar kazacağız. Ama ilk önce videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şöyle şey şey alayım.
Sizlerle birlikte
Fener satın mı alıyorsun? Hayır. Beleş.
E nasıl yaptınız?
Kanalıma abone olarak bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. <coughs> Karakteri değiştireceğiz bu da bu arada arkadaşlar. Kanalıma kesinlikle abone ol, e, Sucuk Rüzgar kanalına abone olmayı unutmayın. Ben onun arkadaşıyım. Şu anda kendisi oynayacak. Kendisi de şöyle. İlk önce bir şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar.
Önünü, önünü düzelt Furkan.
Ve başlıyoruz. İki saniye hocam. Ya. İki saniye karakterimiz değişti. Tamam arkadaşlar. Karakter.
Furkan önüne bakıyorsun, arkasına bak.
İşte arkadaşlar şu anda tamam. Ve videomuza başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Şöyle tamam. Baş birazcık şey arkadaşlar bir dakika.
Artı yap Furkan. Artı yap şeyi.
Düğme büyüklüğü.
Furkan e, artı yapsana artı.
Tamam arkadaşlar. Şu anda al Rüzgar oynuyor.
Konuş sen konuş.
Arkadaşlar.
Şans bloğu açmaya başladık.
Evet. Evet.
X P'ler çıktı.
Aynen arkadaşlar.
doksan dokuz seviye olduk gördüğünüze göre.
Ah bir şey çıktı. Bu ne?
Bu ne arkadaşlar? Basıyoruz.
Ah.
Ne oluyor? Ne?
Oha kaç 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 kaç.
Kaçalım arkadaşlar. Elimizde şans kılıcımız var. Öl öleceğiz sanırım.
Şöyle iki kere bak.
Öleceğiz sanırım.
Kaç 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 kaç.
Sanırım hocam. Ay. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hocam dedim yanlışlıkla. Okuduğumuz için. Evet arkadaşlar.
Şu da açalım en iyisi.
Abi şimdi
Umarım şanssız bir e, blok çıkmaz.
Evet arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi unutmayınız.
Ah.
Bu ne arkadaşlar?
Oha. Ya.
Oh my god. Arkadaşlar bir anda aldık ama bir şey geldi ve bizim evet bir uçan bir canlı var.
Manket diye bir tane.
O bize geliyor ve bizim ağzımıza sıçıyor.
Bu ne?
Şarkı açıyor bu.
Çok kötü bir ses geldi.
Evet arkadaşlar, sesimizi kapattık. Çok kötü bir ses geliyor çünkü. Arkamızdan örümcek geliyor. Ona şans kılıcımızla vurarak vuramıyoruz arkadaşlar.
Özürlü oldu.
Vuramıyoruz. Evet. Kartol. Evet arkadaşlar.
Kaç kaç çabuk kaç ya.
Örümceğimizi öldürmüşüzdür.
İğrenç bir şansımız var.
Açtık. Ne geliyor arkadaşlar?
Yine iğrenç.
Olamaz arkadaşlar. Kaçmalıyız. Mama, mama şeyleri geldi. Hmm, neydi onların adı?
Mama.
Neyse boş ver ya. Kır kır.
Güzel.
Aynen. Açmalıyız hemen.
Ah.
Altın eşyalar. Olamaz, bulanıklık geldi. Kaç dakikaymış?
Ya çok şanssızız ya.
Evet arkadaşlar ya. Biraz daha şansımız olsa keşke. Olmuyor böyle ya.
Cidden arkadaşlar kır kır.
Hiçbir bok. Siz burada olsanız sizin için burada video çekiyoruz. Ama çok yorucu bir iş. O yüzden Allah büyücü geldi. Kaç kaç kaç. Bunun hala ne işe yaradığını öğrenemedik arkadaşlar.
Cadıya vursan bir şunu.
Ee, deneme yapacağız. Cadıya vuracağız. Bakalım ne olacak. İnşallah ölmeyiz. Vuruyoruz.
Aa uçuyor.
Oo, uçurma asası. Güzel.
Kaç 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 kaç.
Güzel güzel güzel.
Ama kaçmalıyız arkadaşlar.
Ver ben bakayım.
Açalım.
Bizi.
Bunlar da ne? Hiçbir şey gelmedi. Bunlar. Oo, altın elmalar.
Aa.
Aa evet.
Altın elma, büyülü altın elma. Nasıl ya?
Bekle sıra bende. Aç şunları. Sıkıntı yok. Aç aç aç.
Olamaz arkadaşlar, kaçmalıyız. Çok kötü şeyler gelmeye başladı.
Aynen arkadaşlar.
Abone olmayı, Sucuk Rüzgar kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
Aa.
Aa, değişik bir kılıç çıktı arkadaşlar.
Olamaz.
Olamaz. Öleceğiz sanırım. Niye burada kaldık arkadaşlar? Bilmiyoruz. Üstümüze de bir şey düşmüyor.
Ya bu nedir arkadaşlar?
Kazmamız da yok. Sizin için bu demiri kırmaya çalışacağız.
Bu ne?
Olamaz.
De.
Creeper geldi.
Dev Creeper hem de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dev Creeper.
Boyutu arkadaşlar.
Patlarsa Allah'a rahmet olacağız.
Evet.
Artık aşağıdan kaza kaza kaçmalıyız.
Aynen arkadaşlar.
Olamaz. Yana doğru.
Eyvallah olsun.
Aa elmas.
Evet. T N T çıktı. Allah'a rahmet olduk arkadaşlar. O kılıcı merak ediyordum. O kılıç neydi bilmiyoruz ama yok olduğu için üzül üzülmüyor değiliz. Çünkü yok oldu.
Aynen arkadaşlar.
O yüzden
Kır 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 sıkıntı yok.
Hayır.
Nedir ya?
Arkadaşlar şöyle git Furkan. Furkan. Aa, uçan altınlar.
Tamam gidelim.
Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor bu videoda.
Gözünü seveyim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Uçan inek yok, uçan değil bu.
İneği uçurabilirsin. Sizin şerefinize ineği uçuracağız.
Aa rainbow.
Ama inek Allah'a rahmet oldu. Creeper'ı uçurmamızı istiyorsanız bir beğeni atmayı unutmayınız.
Aa kalp çıktı. Hadi. O, kaçacağız bak.
Evet arkadaşlar.
Koyup kaçacağız. Çabuk koyup kaçacağız.
Beğen ve abone ol.
Şöyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu anda eğer biz oraya dokunursak ee, her
Oradaki kalp ne?
Aa, aa geldi geldi geldi.
evet çok iyi şeyler geliyor.
Ama her şey havada uçuyor.
Aynen. Onları biz nasıl alacağız? Düşüyorlar. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet efsane şeyler geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şansımız döndü.
Evet.
Şimdi ooo.
Aa arkadaşlar almışız.
Kılıcı.
Evet arkadaşlar.
Altın elmadan si- sizin için bir tane yiyebilir.
Bakayım ne kadar vuruyor diye bir bakalım.
Evet. Tek atarsa bu oy uçuran.
He şunun anket şeyini kullandık ya.
Aynen.
Herkese şey yapabiliyoruz. Aa, aa buzu yapabiliyor.
Uçurabiliyoruz. Buz yap. Evet arkadaşlar buz yapabiliyormuşuz.
Aynen.
Demedim mi bu kılıcı?
Şunu öğrendik. Ya şansımız gene boktan oldu ya. Domuzlar geldi.
Aynen şunu.
Allah
Şu anket, anket hıyarı bizi mahvetti.
Şu gaz. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şöyle harca, harca, harca.
Evet. O yaşasın güneş çıktı.
Ama çok
Aynen arkadaşlar.
Evet.
güzel. Sabah uyanmadık.
Gebert, gebert, gebert. Tamam. Buza dönüşmesi lazım değil mi? Şöyle şunu büyülenme, ye ye.
Evet. Evet arkadaşlar. Büyülü elma etkisini göstermedi çünkü yiyemedik. Onu söylemek isterim. Büyülü elmayı yiyemedik çünkü. Sana diyorum.
Öldük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, niye büyülü elmayı yiyemedik? Tam sindiremedik. Sindirim sistemimiz bozulmuş.
Aynen arkadaşlar. Bu tarla çıktı.
Hala çıktı arkadaşlar artık e ekmeğimizi.
Gene gene köylüler kudurmuş, gönderiyor sürekli bunları. Arkamızdan da gaz bizi öldürmeye çalışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bir kere daha ölürsek video kapanacak.
Ne? Evet arkadaşlar.
Koymamız çok lazım.
Bir daha ölürsek video hiçbir bok olmayacak. Video kapanacak.
Evet arkadaşlar kapanıyor. Eğer bak tekrar ölürsek.
Aa
O
Ah.
kılıç.
çok iyi bir ka- kazma çıktı.
Arkadaşlar galiba şansımız dönüyor.
Kazmaya bakmalıyız.
Ne? Nereye geldik?
Kazma
Olamaz.
Kazmayı kullan.
ölüyoruz arkadaşlar.
Kazmayı kullanmam lazım.
Evet. Efsane kazmaya benziyor. Oy.
Oo çok güzel kazıyor.
Arkadaşlar kaçmalıyız buradan.
Aynen arkadaşlar, kaçacağız.
Domuz hayaleti buraya basmış.
Bu lanet olası atlar da sürekli üstlerine bizi alıp bir şeyler yapmak istiyorlar ama biz anlayamıyoruz.
Yardım edin.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaç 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 kaç.
Ölüyoruz. Öldüğümüz için video bitiyor.
Arkadaşlar neyse şöyle.
Kaçsanız ölmeyiz.
Ee, şöyle şöyle.
Altın elmamız var ve öldük.
Öldük arkadaşlar.
Arkadaşlar ve video bitiyor.
Ve video bitiyor.
Ve video bitti.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sucuklu. Ve bay bay.